Fuck the white Wendy, pick up the pipe and she get no. Take me a picture. Get right with you. Right, just like Christmas. Like this, right like this. Right.
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. 1. Phoenix nedir? 2. Nasıl oynanır? Oğlum bana Phoenix'i öğretmeyin ha. Ha, öğrenmek mi istiyorsunuz? Gelin öğreteyim. Şimdi arkadaşlar.
Asya klasik var mı?
Kimi öpeceğim ben şimdi?
Sen abi sen de sen de.
Ha ne bileyim, öpücük öpücük.
Sedat abi öpecekmişsin öyle dedi. Ben kaçar.
KT ben kapalı oynuyorum site'da.
Lan arkasında ses var.
Bekle.
Aa!
Tamam.
Evet. Ay geri gitti. Şaka yaptım be.
Spike B'de düştü.
Pazar kapalı mı?
Bir düşman kaldı.
Bekle.
Gözlere dikkat.
Helal.
Yat aşağı dedik. Yat aşağı dedik bunlara.
Hayırdır chat yani, bana Phoenix öğretmeyin ha. Öğrenmek mi istiyorsunuz? Gelin öğreteyim. Gelin öğreteyim.
Şerif isteyen var mı? Şerifimi atarım.
Şerif mi? Gel gel gel. Neredesin? Sen nasılsın Horzi? Eyvallah.
Ya duvara kırıyor, duvara kırıyor yardım.
Gözlere dikkat.
Senin ananı var ya Kayo.
Aynen.
Helal lan ben sana.
Adamlar çekmiş. Haydi.
Şimdi ben o Kayo'ya şey göstereceğim öyle.
Onların İlgilenirim.
Böyle yapıyor ya.
Bu benim görevim.
Şöyle yaptı ya, ben ona birazdan göstereceğim.
Net orada olsalardı.
Ben bu maç harbi hard oynayacağım ben çok.
Ana.
Ultin de var.
Helal.
Ben birini oyalıyorum.
Tamam Heaven'da.
Heaven 90.
Bunlar sadece Marshall oynasın.
Oğlum lan abi ölmeyin lan.
Senin o ananı.
Short giriyor ya.
Nice. Oğlum şu kıza yanlış info vermeyin lan.
Tamam girmiş kanka, A site'den girmiş orada.
Nereden vurdu anlamadım bile.
Ananı satayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya beni niye timing'e bak bir görme ya. Bir görme.
Aga okumayı düşünüyorum. Ne yazdın?
Mid de gelebilir ha. Mid çok boş.
Mid geliyor geliyor. Mid girdi zaten.
Senin o ananı sikeyim ben ya.
Yedi Sky.
Helal nes.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal nes.
Spike B'de düştü.
Kafadan 18 vuruyor.
Hadi alıyoruz maçı chat hadi.
Duman indi.
Güzel hareket. Çıktım vurdum. Bunların ghost olma ihtimali var mı? Var.
What the fuck?
Ha.
Pardon bro.
Çok low.
Ortada düşman görüldü.
Mide smoke atıyor.
Dolduruyorum. Alarm botu çıktı. Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike ortada düştü.
Sakin olacağım.
Helal.
Herkesten kahraman olma. Dikkat!
Korkmayın la, ben yemem sizi.
Short geliyor, short geliyor.
Hadi eyvallah. Onu kullanamam.
Spike A'da düştü.
Mid de girebilir. Haberin olsun.
Bir tane daha var mı? Aa yakın. Long yakın.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Bırak girsin Roz'da. El Roz'da susun. Plant alıyor. Bir tane daha.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ama yetti ya.
Ah lan.
Of.
Helal.
Aa lan.
Öldün çek.
Mid girdi.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben bildim ki mid vardı ya.
Hop yukarı.
Helal.
Helal lan.
Arkadaş yok herhalde.
Onu bu sana sözüm kanka.
Short.
Hop yukarı.
Çöz abla.
A'da düşman görüldü.
Yakar.
Otur direkt.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
Tek tabanca.
Aldım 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 aldım.
çözdüm mü abla? Çözdüm de. Heh helal.
Haber bekliyor.
Ne yapıyorsun Ermozun?
Seda <laughs> Özkan da chatte muhabbet ediyor.
<laughs> İyi yere tezgah açmış ha kanka.
<laughs> Dezgahını açtın yine ha Özkan.
Kıptan abi, Kıptan abime selamlar Kıptan abime.
Tarek gitti.
Atıyorum atıyorum, bekle bekle bekle.
Ha?
Helal. Çok la öyle.
Site var bir.
Ama bu yalanı da yemem ha. Yemin ederim.
Ben de yalan yerim ya.
Enes.
Dur Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadaşlar.
Enes sen ne yapıyorsun oğlum 5 saat burada?
Allah ben. Sakin aldım.
Ha yarrağımı aldım. Kancan.
Son 10 saniye.
Hayırlısı olsun baba.
Dur dur dur. Dur dur. Dur la dur, ses çıkartma. Bekliyor olabilir ha.
Mid mid sol.
Dikkat.
Hey Tala.
Sen kimsin lan?
Yumurta.
Amın oğlu seni.
Bir düşman kaldı.
Info sağda sağda lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı.
Katie adamla dalga geçiyor. Katie.
Sağdaki adam servis adam.
Katie.
Aa, videoya güzel klip ha.
Chamber orada bak.
Site'da adam var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enes biri sende. Enes yine A'ya koşacak.
Biri sağda, biri şeyde, site'daydı, biri sağında, biri site'daydı kanka.
Bu sefer aldım ya. Hiç tereddüt etmeden kur, aynen aynen aynen.
Ya git kur, agresif yapsana. Bak git kur, tamam mı? Şortu kapat, şorttan oyna. Anladın mı? Kur şimdi. Tamam şimdi git şortu kapat, arkasından oyna.
Son 30 saniye.
Adam şortu kapat diye boşuna demedi.
Yerleştiriliyor.
Tamam, infomuzu aldılar, toplanırlar şimdi. Bekle bekle bekle. Helal lan sana.
Ama ben onu sayfa attım ya.
Ultini koy.
Ya oğlum ben
Av başladı.
Dolduruyorum. Aletimiz gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Katie Aimers.
Çok iyi, helal.
Düştü.
Enti.
Nice. Lan.
Yandık yandık yandık.
Oynayıp beni kaldırsana ya.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum.
Bariyer yerleştiriliyor. Görevin daha bitmedi.
Beni tarayacak.
Arkaya dikkat.
Kaçın arkadaşlar.
Arka yok ya.
Spike A'da düştü.
Psikolojimi bozdu.
Kapalı oyna. Sıksana iki tane sık. Sık iki tane seç. Kapalı oyna.
Bir tane bir şey vardı kanka lan.
Bir düşman kaldı.
Şeydi.
Uzun uzun. Helal.
Kübra abla dediğim gibi yapalım.
Atamıyor musun peki?
Helal.
Ha geliyor. Hele.
Şimdi biraz ölçüm yapalım. Silah var.
Timing'e bak ya.
Orası hep öyle abi. O yüzden ben artık orayı saldım. Alırız, siz haberiniz olsun. Dikkatli oynayın.
Demli bir çayı hak ettik ha.
O hayırdır la, iki kill aldı diyor.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda.
Arka gelebilir, arkaya dikkat.
Geldiğimiz yeri al yeter.
Short kapalı mı?
Kapalı.
Kapalı.
Helal.
Helal.
Sana orbalyam kanka ona göre.
Helal. Ben short'a bakıyorum.
Bir tane vurdum, B oynayacaksınız.
Ben şuraya aldım. Aa, orada var bakan var.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Işınlandı. Işınlandı. Helal.
Helal.
Okey.
Aa. A'ya kurum, B'ye kurulmuşlar ki.
Yemin et. Böyle bir şey yok ya. Abi yani uğraştığım şeye bak ya.
Bir tane daha var.
Helal.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu. Direnme. Olmaz.
Ay amına koyayım. Hadi 3 saniye. Ay siktir.
Adamlar site'da değil miydi ya? Abi ben anlamıyorum ya gerçekten.
Savunucular kazandı.
Bu adamlar ışınlanıyor.
Elinize sağlık, elinize.
Işınlanıyor herhalde. Çok garip. Garip, gerçekten garip.